Ya of Hazar ya gel artık ama ya. Şu uyanmadın gel artık. Allah'ım ya. Kaldım burada elin adamıyla tek başıma.
Ah. Ah. Oh. Oh. Burnum. Oh. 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 Ah. Sen de kimsin ya?
Aha Sude'nin yeni.
Asude'nin yeğeni.
Aha.
O zaman sen bana elin adamı diyemezsin ki. Ben senin neredeyse enişten oluyordum ya. Neyse. Eyvallah.
Ya ya hop hop hop. Nereye?
Nasıl nereye ya? Polise.
Polise mi?
Evet, o ikisinden de şikayetçi olacağım. Onları hapishanede sürüm sürüm süründüreceğim. Özellikle de o beyefendi kılıklı maçoyu.
Papitom'dan bahsediyorsun sanırım.
Ha, Papiton'dan bahsediyorum. Neyse ne, çekil önümden.
Aa, gidemezsin.
Allah Allah. Kızım çekil dedim.
Gidemezsin dedim.
Allah. Sen bu aileyi bana sayıyla mı verdin ya? Kurtulamayacağım ben bunlardan. Kızım, çekil önümden dedim. Çekil. Allah Allah.
Benden günah gitti. Allah. Ben ne yaptım ya? Ay ben de gitgide kocama benziyorum.
Aman tanrım.
Sen kimsin?
Oda servisi. Ama sanırım yanlış oda. Kolay gelsin.
Ya! Ya pardon ya! Siz beni yanlış anladınız. Ya! Görüldüğü gibi değil. Hey kardeş! Ya dursana sen her şeyi yanlış anlamışsın ya. Ya kime diyorum açıklayabilirim. Hazar! Durdur şu adamı! Ya Hazar sen ne yaptın ya?
E, durdurdum işte.
Hay ben bu şişeyi icat edenim. Hadi topla topla. Hadi.
Kaldır, kaldır.
Görmedi değil mi? Kahretsin.
İnşallah görmemiştir.
Çabuk çabuk. Kimse görmedi.